Ikea,
Uzaklaştırma kararı alan eşinin evini ateşe verdi. Geceyi yanan dairenin alevleri aydınlattı.
Microsone,
Diyarbakır'da bir çift geçimsizlik yaşıyordu. Kadın eşi için uzaklaştırma kararı aldı.
Pitaya,
Mahkeme kararının ardından adamın attığı adım faciaya dönüşecekti.
Eşinin hakkında uzaklaştırma kararı aldığını öğrenen adamın öfkeden adeta gözü döndü.
Images,
dokuz katlı binada bulunan evini ateşe verdi ama çıkardığı yangının dumanından o da etkilendi.
Traffic,
Komşuların ihbarı üzerine itfaiye ekipleri sevk edildi.
Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınırken çıkardığı yangından etkilenen öfkeli kocaysa hastaneye kaldırıldı.
Persona,
Bağkurlu esnafın yıllardır beklediği düzenleme için geri sayım başladı.
Tax,
Prim gün sayısının dokuz binden yedi bin iki yüze düşürülmesiyle beraber milyonlarca esnaf için yaklaşık beş yıl erken emeklilik yolu açılabilir. İşte esnafa beş yıl erken emeklilik imkanının detayları.
Mobil Dev, Experiment, TikTok,
Bağkurlular dokuz bin gün prim şartı nedeniyle S S K'lılara göre daha geç emekli oluyordu.
S S K ve Bağkur arasındaki bin sekiz yüz günlük fark özellikle küçük esnaf için yıllardır mağduriyet yaratıyordu.
Güm.
Hükümet şimdi bu farkı ortadan kaldırmak için çalışmalara başladı.
Yeni düzenlemeyle Bağkurluların prim gün sayısı yedi bin iki yüze düşürülecek.
Bunlar nasıl bir I P numarası? <clears throat>
Prim şartı S S K ile eşitlenecek. Bu adım milyonlarca esnaf için yaklaşık beş yıl erken emeklilik anlamına geliyor.
Proxy TikTok.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı düzenleme üzerinde ortak bir çalışma yürütüyor.
Düzenlemenin iki bin yirmi altı yılında yasalaşması bekleniyor. Bu düzenlemeden sokak arası bakkal, manav, terzi gibi küçük esnafın yararlanması öngörülüyor.
I P numaraları.
Prim gün sayısının düşmesi emekli maaşlarında da bir kayba yol açmayacak. beş yıl daha az prim ödeyecek esnafın yaklaşık altı yüz doksan yedi bin liralık mali avantaj elde etmesi bekleniyor.
I P numaraları.
Ekranların en renkli isimlerinden Safiye Soyman yine yaptı yapacağını, boyunu geçen çantayla verdiği pozlar sanal medyada çok konuşuldu.
Maşallah.
Benim boyumdan büyük, ben bundan gezeceğim.
Safiye Soyman boyundan büyük çantayı taktı, mini bir defileye imza attı.
J S HubSpot. Ne demek?
Maşallah, maşallah, şuraya atayım gel. O ne ya, hiç ilk defa gördüm böyle bir şey.
Ünlü sanatçı boyunu aşan dev çantasıyla sanal medyayı salladı.
Word Summit A I.
Ekran başındakileri kahkahaya boğdu.
J S Plugin Tito.
Şu güzelim çantalar varken boyumdan.
Sites.
Niye öyle diyorsun? Gayet ideal bir boy işte.
Ünlü şarkıcı sanal medyanın en renkli ve en aktif isimlerinden biri olduğunu bir kez daha kanıtladı.
Bu ne ya? Uf, buna bak. Bir de buna bak. Bunun markası neyse bilmem.
Up.
Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses bir küsüp bir barıştığı çocuklarıyla gündemden düşmüyor. Bu kez de oğlu İdo ile bir paylaşım yaptı Tatlıses.
J S Tito. LinkedIn.
Fotoğrafın altına da bir not düştü.
yüz yetmiş iki.
O notla da diğer çocuklarına bakın nasıl gönderme yaptı.
Oğluyla fotoğraf paylaştı, küs olduğu çocuklarına gönderme yaptı.
Track.
Başlı başına sen bir aşiret oldun mu?
Hesap statik.
Çoğaldı.
Ne demek?
Çoğaldı.
Elimde değil.
Niye bu kadar çocuk yaptın?
Benim suçum yok. Allah veriyor.
İbrahim Tatlıses'ten beklenmedik bir hamle geldi. İdo Tatlıses'in fotoğrafını paylaşan İmparator, evlat bu diyerek diğer çocuklarına gönderme yaptı.
Hayatından memnun musun?
Çok mutluyum, çok memnunum onu söyleyeyim.
Geçtiğimiz günlerde elektronik kelepçeyle uzaklaştırma kararı aldırdığı oğlu Ahmet Tatlıses'ten babasıyla görüşmediğine yönelik bir açıklama gelmişti.
Core alış TikTok.
Bir sene yakındır aslında hiç görüşmüyoruz.
Bot TikTok.
Ne bir telefonda, ne mesajlaşma, hiçbir haberleşme yok. Tamamen artık kopuk gibiyiz.
Bu paylaşımın ardından Ahmet Tatlıses'e destek kardeşi Dilan Çıtak'tan gelmiş. Şarkıcı yaptığı paylaşımla senin gibi evladı bulmuşlar, değerini bilmeyenler utansın demişti.
Asker olan bir baba görevden dönünce iki kızına öyle güzel sürpriz hazırladı ki görüntüler izleyenleri duygulandırdı.
Görevden döndü, kızlarına kavuşma sürprizi yaptı. O anlar izleyenlerin gözlerini doldurdu.
Beymen.
Asker olan babalarının görevden dönmesini dört gözle bekleyen iki kız çocuğu. Babaları görevden gelmişti ancak onların bundan haberi yoktu. Anneleri kızlarına poz vermelerini istediğinde arkada beliren baba fotoğrafa dahil oldu. Ancak sonrasında hemen kayboldu.
Hadi.
Fotoğrafı gören kız çocukları arkalarındaki babalarını aramaya koyuldu.
Beymen.
Babaysa daha fazla dayanamadı. Küçük kızların babalarını görünce yüzlerinde oluşan gülümseme kalpleri yumuşattı. Baba ve kızların hasret giderdiği o anlar gözleri doldurdu.
yüz doksan beş, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş yedi. Cartier.
Haftanın son günündeyiz. Altındaki son duruma baktığımızda haftayı yükselişle kapattığını görüyoruz. Altındaki bu yükselişin sebebi ise Amerika'dan beklenen F E D faiz indirimi.
Adem Bogoceli.
B Y Spotif, Nestle Cuk, Nescafe.
Dünden bugüne yine yüzde bir oranında bir artış oldu.
Amerika Birleşik Devletleri faiz indirimi beklentisi güçlendi. Haftanın son işlem gününde altın yine vites arttırdı.
Amerikan Fed faiz indiriminden dört bin üç yüz dolara yaklaştı.
Nerede yazıyordu şimdi bu?
Faiz indirimleri şu anda piyasaya e, altında olumlu yönde yukarıya doğru e, yükseltmeye başladı.
Amerika Birleşik Faiz indirimi altına da yükseliş olarak yansıdı.
Şimdi şunu şöyle bir yapalım.
Yurt içerisindeki altın fiyatları bir gecede yüzde bir büyüme kaydetti.
Şunu şöyle iki yapalım.
Her zaman güvenilir zaten. Geçmişten günümüze kadar güvenilir. Gelecekte de güvenilir olacak. Gram altının fiyatı şu anda beş bin dokuz yüz elli lira. Çeyrek dokuz bin beş yüz liradan satışımız var.
Bak şimdi bak.
yirmi dört ayar gram.
Neyse.